Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft Education'a istediğiniz skin'i yapabilirsiniz onu göstereyim. Arkadaşlar ilk önce Google'ı açıyorsunuz. Buradan Nova Skin yazıp giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz skin'e mesela ben buradan Bobby 15 5 skin'e yapacağım arkadaşlar. Mesela buradan ne olsun? Bir dakika. Heh. Buradan mesela şu kolsuz Bobby'ye ben yapmıştım. Mesela toprak kol Bobby olmaz da bak mesela bu skin olsun arkadaşlar. Buradan save'e tıklayın. Save, tekrar save'e tıklayın ve download'a tıklayın. İndire tıklayın arkadaşlar. İndirildi. Şimdi buradan tekrar Google'a gelin ve buraya Minecraft Education Skin Pack yazın. Education Skin yazın. Ve buradan ilk başta şu C, D, S, M, Y, D ona tıklayın. Buradan direkt tıklayın ona, aşağıya gelin. Burada süper kahraman olan var ya, oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu geçin, bu reklam zaten. Evet, buradan ben skinim ince olsun diye buna tıklayacağım ve bu Alex'e tıklarsanız skin pack yapamıyorsunuz. Bu Steve'e tıklarsanız skinin, neyse ben sonraki videoda gösteririm onu. Ben Alex'e tıklayacağım buradan. Buradan mesela name for, mesela Slim Skin'in işte adı Boralo X Bobby olsun. Bunu sallayın. Versiyon number'da istediğiniz bir sayıya girin. Buradan dosyayı seçe tıklayın. Dosya seçe tıklayın. Buradan indirdiğimiz dosya var ya. Bakın burada jar 21. Ona tıklayın. Jar 21 geldi burada PNG. Submit'e tıklayın. İndire tıklayın. Buradan indi zaten. Şimdi arkadaşlar gelin. Buradan dosyalara girin. Tamam mı? Bak burada bu mu bilmiyorum ama bakın bugün ben ismi salladığım için böyle bir isim var normalde. Bugün 12.22'de, evet zaten saat 12.22. Tıklayın buna, direkt Education'a yönlendiriyor sizi ve o skin geliyor arkadaşlar. Şimdi göstereyim, benim kanıtım olsun. Bugün köyde olduğum için bilgisayardan bir video çekemedim arkadaşlar. Tabletimden çektim. O yüzden yani öyle işte. Buradan girelim. Buradan içeri aktarma başlatıldı diyor zaten. Ve buradan işte başarıyla içeri aktarıldı. Bakın skin de burada zaten arkadaşlar. Hatta bunu seçip oynayabiliyorsunuz hemen. Yani dünya oluşturmayayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.